Değerli müminler, kıymetli Müslümanlar, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Kütibe aleykumul qitalu ve huve kurhun lekum ve asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum. Siz Allah'tan hayırlısını isteyin buyuruyor. Şer zannettiğinizde hayır murad etmiş olabilir Cenab-ı Hak. Hayır zannettiğinizde de şer olabilir. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah bilir, siz bilemezsiniz. O yüzden bizler duamızda her zaman her şeyin hayırlısını istiyoruz. Ya Rabbi bize her şeyin hayırlısını ihsan et diye dua ediyoruz. Adamın biri böyle dağda bayırda çok zor şartlarda çalışarak ailesinin nafakasını sağlamaya çalışıyor. Bir gün şöyle dua ediyor. Ya Rabbi, yani bu zor şartlarda çalışıyorum. Böyle yan gelip yatarak böyle daha kolay bir şekilde benim rızkımı göndersen olmaz mı? Demek ki büyük bir samimiyetle istemiş ki duası kabul oluyor. Şehire iniyor, bakıyor ki kavga edenler var. Onları ayırt etmek için yanlarına gidiyor. Tabii o da o zopalardan nasibini alıyor. Derken emniyet güçleri geliyor. Bunların hepsini götürüp hapsediyor. Bu ne kadar dese de ya benim bir suçum yok, bu kavgayı ayırt etmek için geldim dese de kendisine inanmıyor. Emniyet güçleri hapse düşüyor. Bakıyor ki ekmek de geliyor. Hapiste yatarken yemek de geliyor. Orada hatasını anlıyor. Hani demişti ya, yani böyle zorlanmadan yan gelip yatarak işte bana ekmeğim yemeğim gelsin diye geldi. Ama nasıl? Hayırlı olan değil. O yüzden derler ki <clears throat> her başarının öncesinde zorluk vardır. Cenab-ı Hak da öyle ifade ediyor zaten. Fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra. Her zorluğun ardından bir kolaylık vardır. Her meşakkatin, her sıkıntının ardından bir rahatlık vardır diyor Cenab-ı Hak. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Şikayet etme halinden bir işi bitirdin mi hemen başka bir işe koyul diyor. İnsan için ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Sadece gayret etmek vardır, koşuşturma vardır.
Ve enne sa'yehu sevfe yura. Ve onun karşılığı vardır. Bu dünyada da böyledir, ahiret mükafatı da böyledir. Cehennem lüzumsuz değil, cennet de ucuz değil. Bizler üzerimize düşen kulluk vazifelerimizi yapmakla mükellefiz. Merhameti sonsuz olan Allah dilerse bize cennet mükafatı ihsan eder. Bizim amellerimize bakarak değil. Bazen çok küçük bir sadaka ile bile olsa Allah'ın merhameti coşar ve belki o vesileyle insan cennete girer. Hiç belli olmaz. Biz sadece üzerimize düşeni yapalım ve her şeyin hayırlısını Cenab-ı Hak'tan isteyelim. Hani Salebe'den bahsedilir, sahabedendi. Kendisi fakirdi. 5 vakit namazını camide kılardı. Ayrıca yine zikir ve tesbihatta bulunurdu. Ama ne olduysa bir zenginlik aşkı kalbinde bir gün zuhur etti. Peygamber Efendimiz'e geldi. Ya Resulallah, senin duan makbuldur. Sen dua et de ben zengin olayım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam onun sonunu gördü. Zenginliğin onun hakkında hayırlı olmayacağını bildi. Onu uyardı. Dedi ki hakkında hayırlısını iste dedi. Ama o bir kere karar vermiş. İnat etti. Her seferinde geldi. Ya Resulallah bana dua et. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam da üçüncü kez gelince artık geri çevirmezdi. Senin için dua ettim git dedi. İşte çarşıdan koyun al. Başla dedi. Neticede malı mülkü çoğalınca bu sefer 5 vakit namazı camide kılmak yerine, yani şöyle dursun, hani cuma namazına bile gelemez oldu. Çünkü şehrin dışına taşındı, büyük bir çiftlik yaptı ve ona göre bahanesi de hazırdı. Ben bu kadar işim gücüm var, cumalara gelemiyorum dedi. Neticede derler ki zekat emri ayeti gelince Peygamber aleyhisselam zekat memurlarını gönderdi. Zekat vermedi diyor. Benimle mi kazandılar, benimle mi çalıştılar diyerek zekatı reddetti diyor. Bakın kaybedenlerden oldu. O yüzden her şeyin hayırlısı. Malın, mülkün, her şeyin hayırlısı diyor. Birisi iş görüşmesi için, kendisi için çok önemli olan bir iş görüşmesi için ne yapıyor? Bu şehirden başka bir şehire gidecek ama otobüsü kaçırdı. 10 dakika arayla kaçırdı. Çok üzüldü. Bir sonraki otobüsle gidiyor ama ağlıyor. Üzüntüsünden ağlıyor. Acaba şimdi iş görüşmesine yetişemezse benim için işte yüksek maaşı olan, geliri olan bu işi belki kaybedeceğim diye. Otobüs devam etti. Şehrin sınırlarını çıkarken bir trafik oluştu. Böyle merak ediyorlar. Biraz sonra bir baktılar ki kaza olmuş.
O kaza yapan otobüs de kendisinin biraz önce kaçırdığı otobüs. Ve önden birkaç kişi de vefat etmiş kaza sebebiyle. Ve kendi oturacağı koltukmuş o koltuklardan bir tanesi. Yine ağlamaya devam etti ama bu sefer sevincinden ağlıyor. İyi ki de kaçırmışım diye. Allah'ım bana hayırlısını ver diye dua etti. Evliliğin de hayırlısı. Hani işte bir bakıyorsunuz bir genç oğlan illa şu kızla evleneceğim diyor. Halbuki hayırlısını istemesi lazım. Ya da tam tersi işte bir genç kız işte filan erkekle evlenmek istiyorum diyor. Ama hayırlısını istemiyor. Evlendikten sonra da ne oluyor? Mutsuz oluyor. O yüzden her şeyin hayırlısını istemek lazım. Bazen bizim şer zannettiğimizde hayır, hayır zannettiğimizde şer olabilir. Allah'ım ne de hayır var ne de şer var sen biliyorsun. Sen bize hakkımızdan hayırlısını ihsan eyle diye dua edelim. Yine kadının biri böyle kartpostallarda güzel çocuk resimleri olur ya. Böyle baktı kartpostalda güzel bir çocuk resmi. Allah'ım dedi şu güzel çocuktan bana da ver dedi. Allahu Teala ona güzel bir çocuk ihsan etti. Ama çocuk konuşmuyor. Yaşı ilerledi, çocuk konuşamıyor. Kartpostaldaki çocuk da konuşamıyor değil mi? Resimde o kaldı. Yani hayırlısını istemedi. Evladın da hayırlısı, malın mülkün de hayırlısı. Allahu Teala'dan şöyle dilemeliyiz. Allahümme malikel mülk. Ya Rabbi mülkün sahibi sensin. Tu'til mülke men teşâ. Dilediğine verirsin. Ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ. Dilediğinden de alırsın. Mal mülk Allah'tandır. Servet Allah'tandır. Her şey Allah'tandır. Öyleyse sen hakkında hayırlısını iste. Biyedikel hayır inneke ala külli şeyin kadir. Tuizzu men teşâ ve tuzillu men teşâ. Dilediğini üstün kılar, dilediğini alçaltırsın. Ya mukaddim, sen öne geçirensin. Ya müehhir, sen geriye bırakansın. Dilediğini öne geçirir, dilediğini de geri bırakırsın. Ve bunların hepsi birer imtihan sebebidir. Gücümüzün yetmeyeceğini la tuhammilna ma la taqate lena bih. Ya Rabbi takat getiremeyeceğimizi bize yükleme. Bizi kaldıramayacağımız şeylerle sınama, imtihan etme Allah'ım. İmtihanlarımızı kolay kıl. Biz farkında olmadan eğer istediysek ve'fu anna, sen bizleri affet. Vağfir lena, bizleri mağfiret et. Verhamna, bize merhamet et, acı. Ente Mevlana, sen bizim Mevlamızsın, sahibimizsin. Fensurna alel kavmil kafirin. İnançsızlara karşı bize yardım et.
Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler, arif anı seyreyler, görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler. Deme niçin şu şöyle, yerincedir o öyle, bak sonuna sabreyle, görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler. Allah'ım eğer hakkında istediğim hayırlı değilse onu hayra çevir diye de dua ve niyazda bulunalım. Çünkü her şey Allah'ın kudret elindedir. Müezzin ezan okuduğunda ne söylüyor aslında insanlara? Ey insanlar diyor. Sizin şu dünyayı ve dünyadakileri büyük görüyorsunuz. Malı, serveti çok üstün görüyorsunuz. Hayır, üstünlük onlarda değil. Üstünlük nerede? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Teala'nın azamet ve kudretindedir. Allah'ın azameti karşısında bu dünya ve dünyadaki olan her şey küçüktür. Öyleyse sen küçük olana ve geçici olana değil, üstün olana yönel. Namaza yönel. Bir vakit namaz bile şu dünyadaki her şeyden çok daha değerlidir diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu Teala ibadetlerimizi kabul eylesin. Cumamız hayırlı ve mübarek olsun değerli kardeşlerim. Ve ahiru davana.